Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere geniş alanları ısıtmak üzere tasarladığımız dört yanlı fanlı sobamızdan bahsedeceğim. Ürünümüz küçük ve büyük boy olarak iki modeldir. İlk olarak yanma haznelerinin özelliklerinden bahsedelim. Haznemizin kapasitesi küçük modelimize yirmi beş kilogram, büyük modelimize otuz kilogramdır. Haznelerimizin etrafı sekiz milim kalınlığında saç ile çevrilidir. Alt ve üst kapaktaki klepeler ile yanma hızı ayarlanabilmektedir. Alt bölmedeki çekmece ile kül temizliği kolaylıkla yapılır. Arka kısımda açma kapama düğmesi ile termostat bulunur. Termostat taban ısısını algılar. İstenilen sıcaklık elde edildiğinde sistem otomatik olarak kapanır ve ortam ısısı istenilen değerin altına düştüğünde tekrar çalışmaya başlar. Ürünümüz dört tarafından sıcak hava sirkülasyonu sağlamaktadır. Fabrika, atölye, kafe, restoran tarzı işletmelerde küçük modelimiz üç yüz metrekare, büyük modelimiz altı yüz metrekareye kadar ısıtma gücüne sahiptir.